Video bu.
Kilo almamışsın.
Evet,
Düşenleri unutma Meryem.
Ha? Bak kızı rezil ettik, vezir de ettik. Şu kıza şişko demeyin ya.
Moralim bozulmuyor. O kişiyi alır zaten.
Dedi ben açıklama vereyim. Ben Perviz'i diye söylemiştim almayacak yarışmaya. Yani bu yarışmaya almayacak.
Ha, All Star kovalıyorlar bak.
Tut mu beni?
Makina mısın be? Sık
İstiyorum ben, istiyorum yine.
Sık bir sık bakayım karını. Öf. Kanat ver bakayım be abi.
Kanat.
<laughs>
Venga, La foto.
Kanka. You will be famous.
Say thank you.
Tak gözlüğünü tak ya. Bak kanka, o bu mezarcılar bunlar. Hermano. Mucho problema. Mo Kanka gel. Hermano, mucho, mucho problema.
Hermano, mucho problema. Mucho problema, corona.
He?
Coronavirus.
Mucho problema.
Problem, problem, mucho problem.
Seviyorum sizi, Allah'a emanet.
Sí.
Çak.
Kanka. La, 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 la foto que tenemos ya.
E kanka.
Ya, kanka.
Okey kanka. Kanka sürüyorsun bu hayatı be.
Mucho.
Mucho problema kanka.
Corona, corona.